Benim yavrum geldi de kucağımda mı uyumuş? Oy seni minnak. Geldi beni tırmaladı tırmaladı. Canımı yaktı. Sonra da geldi böyle üstüme yattı uyudu. Kucağımda uyuyor. Sen nasıl bir kuzucuksun böyle Linda? Seni şımarık seni. Şuna bakın elle nasıl da uyuyor. Ha, köpek sesine kalkacak şimdi. Bakar mısın şuna? Aha, uyandı benim kızım. Linda. Linda kızım. Linda. Uykun mu var senin? He kızım. Uykun mu var senin? Oy. Bıcırık. Hadi uyu bakalım. Hmm. Gözler yine kapandı. Hadi. Hadi bakalım sen rahat uyu. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Artık böyle oturacağız yani. Değil mi Linda? Bizi de buraya hapsettin <laughs> vallahi. Seni yaramaz seni. Şimdi seninle birlikte biz de artık bir daha kalkamayacağız sen uyanana kadar. Değil mi? Seni cadı seni. Linda. Tamam artık bu uyumuş. Tamamdır bu kadar.